Herkese merhaba arkadaşlar. Maceramıza kaldığımız yerden devam etmeye hazır mısınız? Hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde evimde başıma gelen garip olaylar üzerine bir araştırmaya çıkmıştım. Araştırma dediysem deli olmadığımı kanıtlamaya çalışıyordum sadece. Çünkü bu evde garip şeyler yaşanıyor. Üstelik sadece bunu ben görüyordum. Neyse ki sonunda deli olmadığımı anladık. Meğersem evimize biri gelmişti. Hem de kim biliyor musunuz? Huggy Wuggy. Neden gelmişti, bizden de ne istiyordu bilmiyorduk. Ama sanırım öğrenmek üzereydik. Son olarak Huggy Wuggy hakkındaki garip görüntüleri izlerken dona kalmıştık. Hadi bakalım devam edelim.
Ya of.
Ya ne yapıyorsun?
Ya ne popisi bitiyor ne Huggy Wuggy'si ya, yeter ya, bunu izleyip duruyoruz. Hipnoz oldun Melis.
Ahmet neden kapattın? Bir şeyler vardı orada, bir şeyler duyuyorduk ya.
Ya neyi duyacaksın ya, hipnoz oldum, böyle bakıyordum bön bön.
Ya hipnoz mu oldum? Sence bu olanlar normal mi? Benim şaşırmam normal mi ya? Benim hipnoz geçiyor.
Ya normal değil bence, kesin bizi biri şaka yapıyor ya.
Emin misin?
Ya emin değilim işte, emin olsam zaten bu kadar sinirlenmem.
Oo. En azından inanıyorsun artık bana. Gördün mü? Bak ben yapmıyorum dedim sana.
Ya tamam sana inanıyorum da Melis sen yapmıyorsun da biri bize şaka yapıyor belli ki.
Ya şaka yapıyor olamaz Ahmet.
Baksana televizyona bir şeyler koymuşlar, kapattım işte, Allah'a bak gitti bitti.
Ya kim bizim evimizdeki televizyona nasıl bir şey koysun?
Şakayı bitti. Melis ne bileyim ben, bak bitti şaka işte, gitti.
Ya nasıl bitti şaka?
Kapattım televizyonu.
Bitmedi diyorum. Ben de gördüklerimde bir şakaydı o zaman. Evde ne işi var başkalarının Ahmet?
Ya ne bileyim ben Melis ya.
Bak bunlar şaka falan değil. Gerçek Huggy Wuggy geri döndü.
Hadi gidelim konuşalım, soralım, bulalım.
Ya ne konuşması sorması, koskoca canavarla konuşacak mısın?
Melis koskoca canavardan korkuyorsun da yapsaydı sana az önce bir şey yapardı içeride gördüğünde.
Bilmiyorum, belki de yapmak istemiştir. Hem bu kadar bağır Huggy Wuggy falan dedim. Niye gelmedi o zaman buraya?
Ne bileyim ben Melis ya. Bak işte o yüzden biri şakalıyor bizi.
Bence bizimle konuşmak istemiyor. Bizimle konuşmak isteseydi gelir konuşurdu yani.
Bilmiyorum.
Ne yapacağız? Böyle de evde kalamam ben, her yerden canavar çıkacak gibi düşünüyorum. Kafayı yerim Ahmet, olmaz.
Ne yapalım, hadi gidelim o zaman.
Nereye gidelim?
Ne bileyim ben Melis ya.
O kendi evimizden mi gideceğiz? Yok artık, daha neler. Bunu çözmemiz lazım bir şekilde.
Nasıl çözeceğiz?
Bilmiyorum, ipuçlarını araştıralım. Ne diyorsun?
Olur hadi.
Gel bakalım. Var mı bir şey?
Melis bir şey buldum gibi ama.
Gerçekten mi? Ne buldun?
Alo Huggy Wuggy Bey.
Bu ne? Ne bu? Ahmet ne yapıyorsun ya?
Televizyon dedim ya, telefon işte.
Ne? Ya telefonla ne alakası var, böyle ipucu mu olur ya?
Nasıl ipucu olur Melis?
Bir şey söyleyeceğim, bence bir şey söyleyeyim mi? Bak kesin bitkilerin altında falan olabilir. Çünkü bu bir canavar ya, belki oralara iz bırakmıştır. Ne diyorsun, bitkiye bakalım mı?
Hadi git bak, ben de buradaki bitkilere bakayım.
Bakıyorum. Bitkilerin dibinde olabilir, bakıyorum.
Melis bu olabilir mi?
Ne? Ne?
Bir bak. Dikenleri var Huggy Wuggy'de, tüylü ya böyle.
Ya ne alakası var Ahmet ya?
Nasıl ne alakası var ya?
Of, bu iş böyle olmayacak. Ne yapacağız ya?
Nasıl olacak?
Ahmet bir beni dinler misin? Of, başım döndü burada böyle böyle olmaktan.
Ha. Ha söyle.
Buraya gel, buraya.
Geldim.
Bak bu iş böyle olmayacak. Bence onu gördüğümüz yerlerde takip etmeliyiz. Sen görmedin ama ben gördüm.
O zaman banyoya bakacağız.
Ya gerçekten oradaysa bu arada.
Ya yapacak bir şey yok Melis, hadi.
Ya hadi bak gidiyoruz, karşıma çıkarsa ne yapacağım?
Tamam ben gideyim önden.
Dur!
Heh.
Seni görürse ikimize de saldırır.
Nasıl ikimize de saldırır ya?
Ne yapacağız?
Gizlice girelim.
Nasıl gizlice gireceğim banyoya?
Sürünerek yerden pıt pıt diye.
Tamam.
Melis hazır mısın?
Ya eğilsene.
Eğildim işte, daha ne kadar eğileceğim?
Tamam yavaş ol. Ahmet bana da biraz yer açsan ya.
Gidiyorum, giriyorum, giriyorum. Ya Melis dur ya.
Ama bir ittiriyorsun ama. Hadi hadi.
Gel gel.
Var mı bir şey? Var mı bir şey? Var mı bir şey? Ya bekle ben de geliyorum.
Melis yok gibi, gel.
Ya.
Hop. Melis.
Var mı bir şey? Var mı bir şey? Var mı bir şey? Ben de geldim.
Melis hadi bakayım.
Ne?
Melis.
Nereden güvenki? Nereden güvenki?
<laughs> Saçmalama ya, kalk ayağa kalk.
Gülüyor bir de gülüyor ya, ayağa kalkmış. Söylesene ben yerlerde sürünüyorum ya. Niye söylemiyorsun?
<laughs> Ben de yeni kalktım çünkü.
Korktum zaten aman.
Ne yapacağız?
Buralara bakmamız lazım.
Melis?
Huggy Wuggy ben tam şu...
Bir şey var.
Evet burada gördüm. Ahmet burada bu senin mi?
Ha benim Melis, gel.
Dur!
Benim kitabım.
Dokunma!
Allah Allah. Nereden benim olsun?
Senin değilse niye hemen dokunuyorsun ya?
Melis ev benim olduğu için olabilir mi acaba?
Tamam. Bakalım.
Mantıksız gelmedi değil mi?
Peki o zaman bu buraya nereden geldi?
Uzaydan belki uzaylılar getirmiştir.
Ya ne uzaylısı saçmalama.
Hadi bakayım.
Ahmet ya!
<laughs> Tamam tamam. Açalım onu.
Açalım mı, emin misin?
Ya açacağız Melis, başka çaremiz mi var?
Doğru söylüyorsun. Hadi gel açalım.
Hadi yürü.
Neyse ki yepyeni bir not bulmuştuk. Bulunan notlar gizem çözmek için bir harikadır dostum. Fakat banyomuzda gizemli bir not bulmak bizi o kadar germişti ki dosyanın içinden çıkarırken resmen elimiz titriyordu. Ama sonunda çıkardık ve incelemeye başladık. Ve hatta arkasında gizli bir harita olduğunu keşfettik. Acaba ne işe yarıyordu? Sanırım bu kadar.
Bunlar ne ki?
Ahmet baksana, bunlar videoda gördüğümüz şeylere benziyor. Kaset, Huggy Wuggy, elleri ve oyuncak.
Ne yazıyor?
İyi de bunları ne yapacağız ki ya? Ahmet!
Bu ne?
Arkalarında bir şey var. Çevir çevir.
Çevir onu da çevir.
Bunlar ne?
Bilmem.
Bir hazine haritası gibiydi. Yok yok, kuru kafa var. O zaman kesin korsan. Korsan da olamaz. Defile. Ay, bunların hiçbiri olduğunu sanmıyorum. Ama kesinlikle bizi bir yere götürmek istediği belliydi. Bu haritayı takip etmek gerçekten de çok tehlikeli olabilirdi. Gerçi takip etmeyip de ne yapacaktık? Başka çaremiz mi vardı sanki? Evimde her zaman bir koca canavarla yaşayamazdım sonuçta. Sahi tüm bunlar olurken acaba o neredeydi? Ve bak böyle.
Melis başlangıç bu mu bu mu?
Burada bir şey var.
Ya da bu mu?
Bilmiyorum.
Bu değil, bu orta, bu da orta. Ya bu ya bu.
Yani bence bu kesinlikle bir harita. Bundan eminiz değil mi?
Evet.
O zaman bu bir haritaysa bunu belki de takip etmeliyizdir Ahmet.
Melis nereyi takip edeceksin? Ağaç desem ağaç yok, taş yok, bir şey yok. Bir tane çarpı çizmişler böyle.
Bilmiyorum. Asıl önemli konu bu mu sence? Üstünde garip kuru kafalar var. Çok korkunç, tehlikeli bir yol bu.
Ne yapacağız?
Huggy Wuggy neden bize böyle bir şey bırakmış olabilir ki?
Bilmiyorum ya.
Bence o bir oyuncak olduğu için bizimle oyun oynamak istiyor. Amacı ne olabilir?
Bir şey diyeceğim, bu fabrikanın haritası olmasın.
Efendim? Öyle mi diyorsun?
Bilmem, olabilir.
Ama sen şu televizyonu ortasında kapattın. Kesin orada bir ipucu vardı. Gel oraya bakalım.
Hadi gidelim, yürü.
Kaydı başlat, kaydı.
Başlattım işte ya.
Tamam bekle, bak burada bir yerlerde olması lazım. Dur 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 dur, burada.
Durdum Melis.
Bak burası işte Ahmet.
Allah Allah, ne o?
İşte bu videoda da vardı.
Fabrika.
Bence buraya gitmemiz gerekiyor. Gitmemizi istediği yer burası.
Ya Melis nereden bulacağız? Baksana kayıt da eski, şimdi böyle değildir ki burası.
Doğru söylüyorsun ama aslında buraya benzeyen bir yer var benim aklımda. Yoksa olabilir mi?
Yani Melis, iyi hadi gidelim bakalım.
Bakalım mı? Bakalım değil mi? Bakarız yani.
Bakarız ne olacak be?
Canavar dediğin nedir ki yani?
Ya bir Huggy Wuggy Allah'ın tüylüsünden mi korkacağız be?
Ha. Doğru söylüyorsun. Kocaman olabilir ama biz ondan daha kocamanız.
Yani biz daha güçlüyüz.
Bizim kalbimiz kocaman.
Bizim yüreğimiz var, yüreğimiz. Evet, kalbim kocaman.
Gidelim biz oğlum. Hazır mısın asker?
Hadi gidelim Melis.
Haydi gidelim.
Hadi yürü gidelim.
Vallahi ben notlarımı bile topladım. Bulacağım seni Huggy Wuggy. Görürsün sen. Umarım. Yani önce sen beni bulma da. Yok yapamayız.
Gel gidelim gidelim, yok boş ver.
Kocaman canavar yani bizim ne işimiz var orada?
Ya ne işimiz var bizim mavi tüylü adamın şeyle ya. Hadi gidelim ya.
Ama diğer türlü de ya evdeyse ya peşimizi bırakmazsa bir daha gelirse.
Ya konuşuruz.
Ne konuşması ya, olmaz öyle.
Git deriz.
Bir kere cesaret ettik. Hadi gel gidiyoruz. Beraber gidiyoruz hadi.
Ya Melis, sana başarılar dilerim hayatta.
Hayır beraber gidiyoruz.
Görüşürüz.
Hadi.
Hayır ya.
Hadi dikkatli.
Hadi gidelim o zaman.
Ya biz doğru mu yaptık acaba?
Melis hiç bilmiyorum ya.
Her yerden aklıma kötü şeyler geliyor.
Melis.
Ne oluyor?
Saklanamadım ya.
Ya oğlum ne
Ani bir şey olursa nasıl saklanacağım? Nereye saklanacağım Melis?
Ya gelmese miydik acaba ya?
Bilmiyorum ya. O ne?
Ahmet.
Melis.
Aa, gidelim mi? Koş gidelim.
Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Gidelim. Koş gidelim gidelim. Ne yapacağız?
Şu kapı, şu kapı.
Ahmet. Kendi kendine açıldı.
Ne yapacağız? Hadi gidelim bakalım ya.
Hadi gidin bakmasın.
Ne yapacağız Melis başka?
Sen olmaz. Sen asansörü çağır. Ben de hemen bakıp geliyorum, emin olacağım, tamam mı?
Tamam hadi.
Orada bir şey yoksa oraya kaçacağız. Orada varsa buraya kaçacağız.
Tamam hadi hadi hadi.
Tamam
Çağırdım. 13, 13, 14, hadi.
Merhaba. Kimse var mı? Oh, kimse yok. Neyse iyi. Bu sefer de yırttık. Ahmet geldi.
Melis geldi asansör.
Geldi. Bir şey yoktu zaten.
Tamam sakin.
Sakin olabiliriz. Hadi hazır mısın?
Yavaşça geç.
Huggy Wuggy bulacağız.
Hadi.
Bu sefer olacak olacak. Huggy Wuggy sorununu kökten çözeceğiz. Bence onu bulursak bir şekilde anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Ya da en azından Huggy Wuggy'nin bizden ne istediğini anlayabiliriz. Sıradaki bölümlerde görüşmek üzere. En yeni bölümden ilk önce sizin haberdar olmanız için hala abone değilseniz şu anda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi bakalım neredeymiş bu Huggy Wuggy? Huggy Wuggy.